Selamlar. Bu hafta gelen bannerlara bakacağız ve güncelleme hakkında konuşacağım biraz. İlk önce güncellemeyle başlayayım. Normalde bir güncelleme gelecekti oyuna ama Apple'dan dolayı güncellemeyi iptal ettiler. Bu yüzden aslında güzel bannerlar getiriyorlar. Güncelleme getiremedikleri için. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Burada söylemişler işte App Store yüzünden yapamadıklarını. Normalde 12'sinde gelecekti güncelleme ama gelmedi. Şimdi şöyle bu haftaki bannerlarımız Hex ve Fersi normal Divine Summon ve Mavi Summon'lar gelecek. Şöyle göstereyim. Onun dışında normalde geçen hafta Ardea'mız vardı. Bütün Ancient'ları ona harcadık ama bu hafta garip bir şekilde Valderon getirdiler. Valderon yine Lord olarak, Chaos Lord olarak aşırı güçlü bir karakter. Zaten yazan şeyleri görürseniz burada upuzun <laughs> şeyler yazıyor. Char her yerden atak kazanıyor. Hayvani derecede bir anlık burst'u var. Bunu çıkarmaya benim Ancient'ım yetmez diye tahmin ediyorum. Kaç tane pitime ne kadar var bilmiyorum. Şu anda bakamıyorum zaten. Ancient Summon gelince bakabiliriz anca ona. Eğer birikmiş bir Ancient'ınız varsa ki zannetmiyorum. Arda'ya herkes açtı Summon'ları. Ondan önce de Pretus Banner'ımız vardı. Uredin'den önce. Yine açacağım. Belki çıkar. Küçük bir umut. Aşırı güzel karakter. Hem Lord olmasını hak eden bir karakter daha doğrusu. Çıkmaz diye tahmin ediyorum dediğim gibi. Ama yapacak bir şey yok. İkinci yanında olarak da Admiral Claw var. Bunun guide'ını çekeceğim. Bende yok ama arenada güçlü bir karakter. Hem de Chaos karakteri. Bu da canını azaltıp penetration kazanıyor. Bunun ayrı videosunu çekeceğim.
Onun dışında normal summon olarak Hex ve Fers'imiz var. Bende Hex yok. Hex için açacağım burada. Bu summon'da. Video çekmediğim zamanlarda bir geçen haftaki şeyde nerede? Oracle'da son günde işte 9000'le ikinciyle kapışıyorduk öyle. Birinci olmam lazımdı bu Odyssey görevi için. En son Ancient'ları açıp şey yaptığımda çok yakındık puan olarak. Dedim biraz da normal summon açayım. Bu adamı geçeyim. Gece işte 3'te 4'te falan açmıştım. Açtım summon'ı ve Laya çıktı. Garip bir şekilde. A2 Laya'm oldu. Şu an çok fazla kullanmıyorum ama Lord Lego sonuçta.
Humanity never falls.
Şöyle göstereyim.
My song will seal your wound.
3 tane Laya çıkarmış oldum. Random. AX çok güzel değil. Zaten bütün karakterler olduğu gibi ama garip tabii çıkarabiliyor olmam. Bu şekilde. O yüzden pitim 0. Çok fazla summon'ım da yok. Bu ayın sonuna denk geldiği için belki daha fazla summon açabilirim ama Hex çıkarsa çok güzel olur benim için. Çünkü Hex'im yok. Eternal'da da Piercer'da da bayağı iş yapıyor Magic hasar yüzünden. Ben de Hex olmadığı için Gear Dungeon 2'yi yapamıyorum. Hatsu'da da yok aynı şekilde. Bu ikisi olmadığı için en fazla 8'i yapabildim şu ana kadar. 9'u yapamıyorum, olmuyor. Bu şekilde umarım açtıklarımdan Hex çıkarabilirim. Yanındaki karakter de Fersi. Fersi için de ayrı bir video çekeceğim. O yüzden bahsetmiyorum şimdilik. Ama açılabilecek bir karakter. Çünkü Apocalypse 2'de, yani Guild Boss 2'de kullanılan bir karakter, hasar azaltması yüzünden. Ben kullanıyorum. Bu şekilde şurada görebilirsiniz. Yani Hex yoksa açılır, Fers'iniz yoksa ki açılır. Yani bu summon bence bu banner'da açmanız gerekiyor. Gelecekte sızdırılanlara göre Salazar gelecek. Bir de 250'lik Lust banner'ımız var. Bilmiyorum, Lust'unuz yoksa bekletebilirsiniz aslında. Çünkü Lust bayağı önemli. Her yerde kullanılıyor artık.
Ben ama açacağım çünkü Lust'um var. A1. A5'i çok OP. A3'ü çok OP Lust'un. Ama bana Hex lazım. İçeride en önemli 3 karakter yok ya.
Strike true.
Silas'ım güçsüz çünkü Vierna'm yok. Hex'im yok, Hatst'um yok. Çok acayip. Bu arada geçen haftaki Arda'ya şeyinde, banner'ında yan karakterime girdim. Tek Ancient vardı onda, zaten videoya koymuştum. En son pazartesi tek Ancient'ım vardı. Açtım, Arda'ya çıktı. Hiç çıkmasa daha az üzülecektim. Çok garip bir andı. Çıkınca üzüldüm, dedim ulan ana hesabı çıkmadı, gittim orada bir summon açtım. Orada çıktı. Kötü değil. Çok acayip oldu. Bir de ardından Araka falan çıkardım. Garip bir şey oldu o hesapta. Tek eksik onda enerji çok fazla, yani bayağıdır oynamadığım için o hesapta şeyler, gear'lar çok iyi değil. Gear'lar iyi olsa o hesapta bildiğin her şey var. Yani çok acayip bir hesap oldu dediğim gibi. Bu hesapta olmayan karakterler falan var o hesapta. Bir garip. Neyse, konumuzda devam edelim. Hex ve Fersi için eğer lustunuz varsa tabi açabilirsiniz gönül rahatlığıyla bence. Ben kendim için açacağım. Fersi çıkarsa da sıkıntı olmaz. A1 güzel çünkü Fersi'nin. Ancient'larda hafta diğer yani güncelleme gelmediği için özel olarak bu karakterleri getiriyorlar anladığım kadarıyla. Yine Pretus'la Ingrid'i getirebilirler deniyordu. Emin değiliz ama tabii bilinmiyor onlar. Belki güncelleme bu banner'dan sonra gelir, o yüzden getirmekten vazgeçerler. İstiyorsanız bekletebilirsiniz çok fazla summon'ınız yoksa. Çünkü dediğim gibi Arda'ya da herkes açtığı için muhtemelen kimsenin daha birikmedi Ancient'ları. Bende kaç tane var? Bakalım hemen. Bende 5 tane varmış mesela. 5 taneyle nasıl çıkaracaksın? Çıkaramazsın. Bu şekilde açabilirsiniz Hex ve Fersi için. Valderon'u da bekletebilirsiniz dediğim gibi. Çünkü tamam okey Chaos Lord'u ama şöyle düşünün. Chaos karakterleriniz yoksa hiçbir işe yaramaz. Bende mesela sadece Valeria var Chaos'lardan. Bir de gerçi şey var. Neydi bu? Cerberus. Bu ikisi var sadece. Arda'ya çıkarmış olsaydım yani çok ihtiyacım olabilirdi ama şu anlık çok fazla ihtiyacım yok. Ama yine de açar mıyım?
Açarım muhtemelen. Ben bekletmeyi sevmiyorum. Direkt aldığı bir ilk banner'da harcıyorum ya. Öyle bir huyum var. İşte bu şekilde. Hex ve Fersi bu haftanın iyi şeyleri, banner'ı. Güzel bir banner. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.